Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ülkeleri he, he tamam. Ülkeleri bilme oyunu. Bura nereye? Bakalım ne yazıyor? Kofe yazıyor. Bence Amerika'da bir yerde ama. Bura. Ya tamam. Sen bir karışma. Neredeymiş? Japonya. Biliyorum ya. Burası neresi? Bakalım. Bakalım. Ro Royal Pohone. Ve İngilizce yazıyor. Bakalım. Bakalım. Bence burası şöyle. Şuralarda bir yerde bence. Heh, Kanada değil Amerika. Nere? Avustralya. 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 Her ülkede İngilizce kullanmaz. Ne yazıyor? Ne? Blue. Köprü var. Türkiye mi acaba? Her şeyden bir tane ünlü şey vardır. Ünlü şeyini bulana kadar. Oh. Bakalım nereye? Türkiye'ye de benziyor. Son bir dakika. Bir adım geriye gitsek. Bir adım dedim ikiydi. Niye? Türkiye mi acaba? Türkiye diyeceğim ben. Çünkü benziyor. Blue yazıyor ama neyse. Fransa, Paris mi? Nasıl Fransa? Bir Eyfel Kulesi falan olur Allah Allah.
Burayı niye göstermemiş? Arabalar var. Niye hep aynı araba? Bak beyaz araba, yine beyaz araba. Arkasında da yeşil araba. E, geriye doğru gidiyorum. Ona yaklaşacak mı? Ha. Geçtik. Hmm. Öyle bir yerlerde başlatmışsın ki. Nereden bilek? O ses ne? Ne araba var sanki, şurada bir tane yazı var. Ne diyor? Aha. Şuralarda bir yerde. Belarus, Rusya, Korece yazıyordu ama. Evet, tane. Aha, bu bizim bakkal değil mi? Ben yazı falan da yok ki. Ve süremiz var. Yoksa yoksa Google'a Google'a açalım soralım nerede diye. İşte ChatGPT. Aha, yazı var. Ne yazmışlar? Library Skip Here. Oh, hiç bilemedim. Ee, Portekiz. İspanya mı orası? Aha. Yakında. Nasıl kaybettik? İlla yerini mi bulacağız? Bin kilometre bir şey değil. Hmm. Aha, yazı gördüm. Şöyle gidelim o yazının yanına. Yakından okuyalım. Ruç ne? Ruç ne? Bir tane araba mı geçti bana öyle geldi? Rus Han. Neyse ben. Burası Rusya'ya çok benziyor. Şöyle. Aa, Karadeniz. Şöyle attım oraya. Rusya'daysa bilmiş oluyor. Aa, yine de yakın. Olsun. Evde hep yakın, evde hep kaybettin diyor.
Apri yazmış. Ben niye arabanın içinde başladım? Gidemiyorum arabanın içinden. Aha. Pizza Kulesi. <laughs> Gerçekten İtalya çıkarsa. Aha yazı üstü döndü. Elektrik. Zaman şuraya attım. Dünyadaki bütün ülkeler bir İngilizce kullanır. Bir tane bir... Aha. Nerede başlattım bizi? Bir yazı falan da bulamayız. Ne yapıyor burada? Uç, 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 uç. Ormanın ta neresinde başlattın? Atıyorum bir yere ya. Aa şura. Tutuyormuş. Paris mi? Bu nasıl Paris? Aha düzgün bir yerde başlattı şükür. Ford. Hani aha bir yazı var. Ne diyor? Okunmuyor ki. Düz git. Düz git. Şöyle bir karşıma bakayım. Aha. Tropik ağaçlar. O zaman burası tropik bir bölge. Bir dakikamız kaldı. Bakalım bu kadar. Bunu da atıyorum ya. Bura. Ne nereye? Senegal. Senegal. altı bin kilometre. Amerika deseydim daha yaklaşmıştı.
Ha. Şehir, şehirde benzer başladı. Aha. Yazıyor. Türkçe gibi değil. Lib ne? Libro. Aha. Belli ki. Ne yazıyor? Bank Aust. Avustralya'da bir yer. Aha. Ya, İtalya değil, Avustralya. Ha? üç yüz otuz yedi kilometre. İlk defa kazandım. Dım, dım. Bank Avustralya yazıyor. Ne? He. Ne diyorsun ya? Level iki. Daha mı zor? Anlamadım. Ne? Niye dönüyor? Level iki. Let's go. Avustralya olduğu çok belliydi ki. Aha. Şöyle arkamıza. Ne yazıyor? Pizzeria. Hi. İkilerin ya yazıda. He he. Let's go. İki dil yazıdan biliyorum. Şuradaki bayraklardan birisi bu ülke. Niye ilerlemiyoruz? Amerika. O Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yok. Neyse Amerika. Bence Amerika. Bakalım. Bildik mi? Hmm, ne diyor? Yani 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 Amerika. Başka değil. Ha, Amerika değil. Ne diyor, hiçbir şey anlamıyorum. Şuraya attım.
Ne diyorsun ya? Ha, Brawl Stars'a ışınlandım. Ah, play again. Yeter ki öbür bölüme götür. Amerika diyor, yok diyor. Evet bakalım arkamızda ne var? Ne? Ne yazıyor? Museum. Tamam. Bura. Kuzey Atlas Okyanusu biraz saçma oldu. Ne diyorsun ya? Çok mu yakın? Ne lan? Ne demeye çalışıyorum? Finlandiya'ymış. Allah Allah. Aha. Ne yazıyor şurada? Camden Market. Azıcık daha yorula. Ay. Şey yazıları bakak. Ne yazıyor yerde? Daha ileri gidemiyoruz mu? Dön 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 dön. Os. Usa mı yazıyor? Aha. Sence neresi olabilir? Camden Gultras yazmıştın da. Ukse Beat Beauty London. Evet, nerede olduğunu bildik ama bulamıyorum. Londra nerede? Burada değil, doğru. Unuttum. Aha burada. Tam bak şurada. Tam bilir miyiz? Tam bilir miyiz? Tam bildik, tam bildik. Lond- Londra yazıyordu yani çok belliydi bileceğimiz. Hı hı. Şimdi bir şey dedim de hiç anlamadım. Ya bir kere Türkiye gelse ne olur? Hmm.
Hiçbir şey anlamadım. Aha. Hiçbir şey anlamadım diyordum ki artık anladım. İspanya. Şöyle azıcık yaklaştıralım. Madrid. Real Madrid. Aa, bildik mi? Aa, bildik. Madrid'miş gerçekten de. Dun, nun, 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 nun. Oraya İspanya bayrağı koymuşsunuz. Demiyor musunuz hızlı hızlı birler? Geç. Ya bir kere Türkiye gelsin ya. Artık yürüyemiyoruz galiba. Aha yürüyemiyoruz. Koş koş koş. Aha ne yazıyor? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir hangi dil olduğunda da Ribera. İtalya'ya benziyor ya. Böyle çok İtalyanca yazılar gibiydi. Ne diyor? on bin kilometre. Meksika'ymış da. on bin kilometre nasıl yaptı? on. Ha Türkiye. Ne uzun şey yazmışsınız ya. O ne, ne yazıyor? Castle. Şurada ne yazıyor? Bence Çin ora. Tam şuralarda bir yer. sekiz yüz kilometre mi demek istedi? Ne demek istedi anlamadım. Hadi. Tam bilebilecek miyiz acaba? Aslında o Londra tam bildik de yani bunu yaparken hiç düşünmedim mi? Şunu yaparken şunu görüyorsunuz. İsveç'tir inşallah. Nerenin bayrağı olduğunu hiç bilmiyorum ama İsveç'in büyük ihtimalle. He, İsveç'inmiş. Evde kazandın diyor. Bir zahmet. Koskoca İsveç bayrağı koymuşsunuz. Ne diyor? Hiçbir şey. Aha hard diyor.
Ne yazıyor? Ya bir kere Türkiye versen. Verdi mi yoksa? O nasıl yazı ya? Real Meal bir şey yazmış da. Amsterdam. Amsterdam neredeydi? Ajax. Yani eşittir Danimarka mıydı? Hiç bilmiyorum. Almanya dedik ama. Bildik mi? dört yüz kırk altı nerede? Nere olduğunu göster. Hollanda'ymış. Allah Allah. Amsterdam neredeydi ki? Aha. Dın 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 dın. Ya niye gitti? Aynısı gelsin. Ne güzel Türkiye bulmuştuk. Halkbank yazıyordu orada, gördüm. Aha yine Halkbank yazıyor. Aha Taşhan. Aha. Aha. Dın dını Ankara mı burası? Ankara herhalde. Dının dının. Dının dının. Hiç Ankara'ya benzemiyor ama. Dur şehrini de bileceğim bilerek. Bir de Hart diyordu. Neresi Hart? Aha burada da Türk bayrağı var. Ankara, Ankara. Şöyle. Şöyle Ankara. Şöyle. E, tam Ankara dedik. Aha bildik. Çok zor sordunuz da. Türkiye'yi sormuş bir de hard diyor. Neresi hard? Level yedi. Eğer yani dünya. Ya hard diyor ya. Ne? Asıl bu hard. Allah Allah. Bura nere? onuncu bölüme kadar oynayacağız arkadaşlar.
Hmm, şura. Bak tam da şura. Brezilya. Tam da gidiyormuşuz. Ne diyor? altı bin iki yüz kilometre uzak. Amerika'ymış. Hemen Amerika diyeyim. Amerika çıkmasına hazırlan. Level yedi diyor ama. Neyse. Sam bir şey bir şey bir şey. Aha. on bir yedi. Lütfen Amerika çıksın. Ne diyor? on üç bin. on üç bin kilometre uzağa nasıl gittik ya? Level onda kapatmayacağım. Burada mı Türkiye? Ne yazıyor? Polska. Polonya. Yok. Polonya. Ha, Polonya ne? Polonya olabilir mi? Polonya. Ha, burada. Aa, Poland mı İngilizcesi de? Amazing de. Ha, amazing. Dun, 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 dun. Let's go. Lütfen kolay bir yer sor. Türkiye mi bura? Yok, o değil. Aa, Pisa Kulesi. Eğik durmuş hem de. İtalya. Bildik mi? Bildik bildik. Gittikçe zorlaşıyor değil de gittikçe kolaylaşıyor bence. İlk ikincisi çok zordu. Oha. Mısır mı acaba? Hiç piramit falan da yok. Şuralarda ama şuralarda bir yere benziyor. O taraflarda daha çok. Değil mi? Ha, Allah dedi ki bin, bin kilometre uzağa ne ki? Aa, Mısır'mış. Irak mı yoksa? İkisinden biri ama göremedim tam. Bu ne?
Bura nereye? Şurada ne yazıyor? Bence Amerika. Lütfen Amerika çıksın. Lütfen. Şu Grönland neresi acaba? Meraklı. beş bin mi? Nereymiş ki? Ta Rusya'ymış. Let's go. Saat Kulesi. Hmm. İzmir. Dönme dolap. Bisiklet süren biri. İzmir. Çok benzemedi ama yine de deneyeceğim. Çıkıyor mu? Doğru çıkıyormuş. Evet, iki bin kilometre uzağa. Türkiye'de bir yer mi? Ta Londra'daymış. Şurada Çince bir şeyler yazıyor. Museum. Culture. Lütfen Amerika çıksın. Lütfen. Lütfen. yedi bin kilometre nereye bulmuş olabilirim? Nereymiş? Oraya nereye? Fransa galiba. Hemen bir at. Al. beş ticket verdi. Let's go. Hadi şunu bir bilemedik ya. Sonuncuyu. Oho, beni ta nerede başlatıyor? Ne yazıyor? Aa, ben de bir şeyler yazıyor da anlamadım. He, yaya geçidi. Hmm. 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 Şuraya tam Amerika ile Rusya'nın arasına bastım. sekiz bin. Arkadaşlar bir şey merak ettim. Bir tanesini bilelim. Ama dünyanın öbür ucunu işaretleyelim. Bakalım ne kaç kilometreymiş. Merak ettim. Ama bilebilirsek ne yazıyor?
Ne yazıyor? Santo Domingo mu? Öyle bir şey yazıyordu. Aha, tek yön mü? Yo. Neyse. O yer bence şöyle Antarktika'dır. Antarktika. sekiz bin kilometre yakınmış ama. Nereye? Ha, Paraguay. Ha, Uruguay mı? Hadi. Aha. Aha, bardak, bardak diyorum, bayrak gördüm. Ne bayrağı o? Yere göstermiyor. Tam da beni böyle bir yere koymuşsun. Nasıl bilelim? Bir dakika, buradan çıkabiliyorsun. Sen de buna. Sen de buna. Ne oluyor ya? Hı. Arkadaşlar buraya bu şurayı diye Fas Fas'la Cezayir'in arası. Doğruymuş. üç bin kilometre. Çok uzak değil diyeceksin de çok uzak. Neyse arkadaşlar, bay bay.